Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde alternatif akım değerlerinden ani değerleri değeri işleyeceğim. Bildiğiniz gibi alternatif akım değerleri ani değer, ortalama değer, e, tepe değeri ve efektif, etkin, efektif değer olmak üzere dörde ayrılıyor. Ani değer, maksimum yani tepe değeri, ortalama değer ve etkin ya da efektif değer. Şimdi ani değeri tanıyalım öncelikle. Ani değer nedir arkadaşlar? Ani değer sinüs şekline sahip ve şiddeti sürekli değişen alternatif akım ya da gerilimin herhangi bir t anındaki değerine, genlik değerine ani değer denir. Yani benim alternatif ya akım ya da gerilimimin sürekli değişen alternatif akım ya da gerilimin herhangi bir t anındaki değer, mesela t bir anındaki değerim bu noktadadır ya da t iki anındaki değerim bu noktadadır ya da t üç anındaki değerim işte şu noktadır. Bu noktalar üzerindeki değerler benim ani değerimdir arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ani değerler küçük harflerle gösterilir. Benim ani gerilimim V harfiyle, küçük v harfiyle, ani akımım ise küçük i harfiyle gösterilir. Peki ani değerler, e, ani akım ve ani gerilimim hangi formüllerle ifade edilir? Benim ani gerilimim arkadaşlar V eşittir V M büyük V M çarpı sin V T ile ifade edilir. Nedir arkadaşlar? Bu benim gerilimimin ani değeridir. Akımın ani değeri ise I eşittir I M çarpı sin V T ile ifade edilir. Bakın arkadaşlar, buradaki V M ve I M değerleri nedir? V M benim gerilimimin maksimum değeri, I M ise benim akımımın maksimum değeridir sevgili arkadaşlar. Evet, akımın ve gerilimin e, ani değerleri için işte bu iki formülü kullanacağız sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bir e, ani değerle ilgili bir örnek soru çözelim. Sorumuzda e, frekansı elli hertz olan ve iki yüz yirmi volt maksimum gerilime sahip alternatif işaretin yirmi milisaniye anındaki ani değeri nedir arkadaşlar?
Ne yapacağız arkadaşlar? V eşittir. Hemen çözümümüze başlayalım. Formülümüzü yazalım. V M çarpı sin nedir? V T açısal hız çarpı zaman. V eşittir. V M nedir? Gerilimimin maksimum değeri iki yüz yirmi voltmuş. iki yüz yirmi çarpı sinüs V T nedir? iki pi çarpı F çarpı T'dir değil mi? Çünkü açısal hızım benim arkadaşlar iki pi F'e eşittir. Dolayısıyla V eşittir iki yüz yirmi çarpı sinüs iki pi çarpı benim e, iki pi çarpı şöyle yapalım. F'im kaçtır? Yani frekansım kaçtır? elli hertz'dir sevgili arkadaşlar. elli çarpı T kaçtır? Bakın T yirmi milisaniyedir. yirmi milisaniye kaçtır arkadaşlar? yirmi çarpı on üzeri eksi üç saniyedir. Dolayısıyla buradan V'yi çekecek olursam iki yüz yirmi çarpı sinüs, bakın burada e, şurası zaten sıfırdır arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacaktır? Sinüs iki pi değerine sahip olacaktır. Bu da arkadaşlar sinüs iki pi nedir? E, sıfıra tekabül eder şurası. Şurası sıfırdır arkadaşlar. Dolayısıyla benim gerilimimin ani değeri nedir? Sıfır değerine sahiptir arkadaşlar. Evet, yani sıfır volt değerine sahiptir benim gerilimimin ani değeri. Burada gerilimin ani değeri isteniyor. Çünkü burada V M'yi veriyor bize. Yani iki yüz yirmi volt gerilimin maksimum değerini verdiğine göre bize gerilimin ani değerini istiyor arkadaşlar. Evet, ani değerle ilgili bir soru daha çözüp dersimizi bitirelim. Frekansı elli hertz ve genliği üç yüz on volt olan işaretin T eşittir sıfır nokta sıfır sıfır yüz altmış altı saniye anındaki ani değerini hesaplayınız. Hemen hesaplayalım. V eşittir V M çarpı sin V T'dir. Ee, bu da V eşittir V M kaçtır arkadaşlar? Bakın üç yüz on volttur. üç yüz on çarpı sinüs V nedir? iki çarpı pi çarpı F nedir arkadaşlar? elli hertz'dir. Evet, F elli ve T kaçtır arkadaşlar? Çarpı sıfır nokta sıfır sıfır yüz altmış altı saniyedir. Dolayısıyla V eşittir ne olacaktır? üç yüz on çarpı sinüs parantez içi otuz derece olacaktır. V değeri arkadaşlar yüz elli beş volta tekabül edecektir. Benim neyimdir ve gerilimimin ani değeridir. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde alternatif akım değerlerinden ani değeri işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.